Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass'a mod yükleme işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Windows'un sınırladığı Windows Apps ya da Xbox Game yani Xbox Games oyunların içerisine girebileceksiniz. Mod yükleme imkanı var. Bu sayede Xbox Game Pass üzerinden indirdiğiniz oyunların modlarına ulaşma imkanına kavuşmuş olacaksınız. Bunun için mod yüklemek istiyorsanız tabii ki mod yükleyeceğiniz siteyi açmanız ya da oyunun kendi sitesinde mod yükleme bölümü yer alıyorsa buraya tıklamanız, Game Pass bölümüne, yani indirme için işte Game Pass'ı nerede kullanıyorsanız bilgisayarda, konsolda ya da telefonda onun uyumlu sürümünü, onun uyumlu modunu bulup indir butonuna tıklayıp mod yükleyebilirsiniz. İnternette zaten modları indirebileceğiniz farklı farklı siteler mevcut. O sitelerden indirebilir. Ardından Windows Apps içine attığın o modu, oyunun klasörünün içerisine attığınızda modu yükleyebilecek, ayarlayabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.